Tamam. Ha şimdi
Yapıştıracağız şuraya.
Evet, nerede olduğumuzu söylememize gerek yok.
geliyorlar. Gelecek onlar asılmış ya. Eve gitti, matkabı almadı.
Dalyan'da
Çünkü düşürüp kıracaklar diye ödüm kopuyor.
Ben de onu bekliyorum.
Moto Kafeli.
İşte asılıncaya kadar tabii tehlikesi var.
İşte mekanın sahibi burada.
Asıldıktan sonra bir şey olmaz.
Seyyah'ta, yollarda yine. Nur'la beraberiz. Orada ne yazıyor?
Burada ne yazıyor? Seyyah Yollarda, Seyyah Moto Kafeli Dalyan'da.
Evet.
Önce bunu şimdi mi sonra mı yapıştıralım?
Ee, sonra yapıştırırız.
Tamam, o zaman tanıtayım.
Evet, yeni mekanın hayırlı olsun önce.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir mekan oldu.
Burası daha güzel oldu. Daha güzel bir yer. Çünkü önü açık.
Tabii e, önümüzde çünkü e, otopark alanımız çok geniş.
Her tarafta.
Çok rahatlıkla motorları.
Evet. Masaların da çok iyi.
Yaz şey yazın inanılmaz serin. Yani e, rahatlıkla çok esiyor.
Çok güzel esiyor burası. Müthiş.
Yani böyle zaten terlerseniz artık duş alabileceksiniz.
Evet, yukarıda odaları gördüm ben.
Evet, göstereceğim.
Bir iki de oda var orada yukarıda. Birkaç tane. Burada Seçkin abimin sanatsal çalışmaları on numara müthiş. Bunları bile.
Evet, bunları burada e, sergileyeceğiz. Arzu edene de e, satışını da yapacağız.
Evet. Çok değişik şeyler.
Şu anda daha beşinci gün arkadaşlar. Daha yerleşemedik.
Beşinci gün ama daha yine bayağı bir oturtmuşsunuz burayı.
Evet, bak gezgin marketimizi buraya taşıdık hemen. Burası e, daha önceki e, gördüğünüz yerdeki gezgin marketimiz.
Evet.
Mesela dün e, bir tane şey verdik. Kuru e, temizleme spreyi verdik burası.
Evet, burada zincir yağları, motosiklet temizleyici, parlatıcılar, jant temizleyiciler, yağlar.
Her şey var.
Motor yedi bin yüz.
Aklınıza gelebilecek her şey var.
Evet, beş bin yüz.
E, süs eşyasına kadar. Burada emanet dolaplarımız yine var.
Evet, emanet dolapları yine burada.
Onlar var.
Güzel.
Ee, yine burada e, şeyimiz olacak. E, sanal ofis, e, fax, şu bu, eğer çalışıyorsanız. Burası kışlık alanımız. Kışın burada da e, oturulabileceksiniz.
Evet.
Burası mutfağımız. Gel oradan girip oradan çıkalım.
Tamam.
Burası mutfağımız.
Bu da kardeşimiz.
Yaren de motorcudur.
Ee, Yaren de motorcuymuş.
Genç ve dinamik bir e, kadrom var.
Evet, güzel, güzel.
Burası göstereyim. Bakın burası kış bahçesi olacak. Şey bahçe.
Ha, burası da.
Ama şöyle. Şu alanda e, biz şimdi e, burası bir site. E, İngilizler sürekli kalmıyorlar. O yüzden mülk sahibi buranın da kurunun şeyini bize verdi. Fakat burada çok gürültü yapmıyoruz. Yani böyle hani sessiz, internette girebileceksiniz, kitap okuyabileceksiniz.
Sessiz konuşuyoruz. Evet.
Öyle bir alan yapacağız.
Evet.
Hatta e, sponsor bulabilirsem bunun üstünü böyle kapatmak istiyorum.
Kapatacağım.
Quick şey yapıyorsa duysun.
<laughs> Kıyık duyuyorsa.
Bana bir sözleri vardı çünkü daha önceden. Onu belki bu konuda kullanabilirim.
Evet.
Şimdi dün akşam misal burada yine ekipman bağış olaylarımız devam ediyor. Emanet ekipman olayı da bu köşe o köşe olacak. Kamp malzemeleri olacak.
Evet.
Bizden e, kamp malzemesi alabileceksiniz. Yukarıda odalarımız var. Müşterilerimiz, şey misafirlerimiz yeni çıktı.
Evet.
Şu anda durumunu bilmiyorum ama bir görün yine de. E, hazırlanacak.
Evet, burada iki tane odamız var.
Evet.
Biri çift kişilik, ee, biri tek kişilik.
Evet.
Ee, ortak balkon var. Gel şöyle. Yani ortak balkonda buluşuyorlar. Ortak e, duş tuvalet var.
Güzel.
Çift kişilik olan e, yani iki tane odamız.
Yukarı, yukarıdan da bir çekeyim şurayı.
Evet.
Diğer yerden çok çok iyi bir yer.
Tabii canım, mukayese bile edilemez.
Mükemmel.
<laughs>
Her e, musibette bir hayır mı vardır?
Evet, aynen öyle.
On numara olmuş.
<laughs> On numara beş yıldız.
Evet, bence burası güzel.
Evet. Yani yine çamaşır yıkama kurutma hizmetimiz olacak. Burası banyo, tuvalet, ortak alan.
Hı hı.
Her iki oda birlikte kullanıyor. Yani burayı şey gibi düşün.
Karşı tarafta da var. Orada kim kalıyor?
Orada ben kalıyorum. Orayı ben aynı bunun aynısı.
Orası senin. Ha. Gördüm.
Ben kendimi işte misafirim nedir? Annem gelir, çok yakın bir arkadaşım gelir.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. E, yoldasınız, terlediniz, duş almak istiyorsunuz, gelip alabilirsiniz.
Evet. Her türlü motorcuya hizmet veriyoruz diyorsun.
Her türlü. Her türlü hizmetimiz var.
Güzel.
Teknik servisimiz de olacak. Orayı da göstereyim ben.
Evet, yan tarafa demin konuştuk zaten.
Demin konuştuk.
Oraya bir şeyler.
Şimdi daha yapılacak orası. Hazırlanıyor. Öyle. Şu alanda minik bir yerimiz olacak.
Hı hı.
Ee, bu gördüğünüz şu anki aletlerimiz şu alana sıkıştıracak.
Yine motosiklet, bisiklet e, tamir vesaire bakım için ekipmanlar var burada.
Aynen aynen.
Onları bu bölgeye taşıyacaksın.
Onları buraya koyacağız. Teknik yani bir problem yaşa.
Buradan
Bura hatıra köşesi.
Evet. Birazdan.
E, bu arada diğer tarafa sticker yapıştıran arkadaşlar üzülmesinler. O camı kesip buraya getireceğim.
Ha, camı komple alacaksın yani. Tamam.
Alacağım, keseceğim tabii.
Evet. Burası daha hoş, daha ferah ve daha böyle rüzgar esiyor.
Otantik.
Öbür tarafta biraz boğulduk.
Kesinlikle. Hadi gel sticker yapıştıralım.
Tamam, sticker da yapıştıralım.
Ben tutayım. Sen İkinci sticker.
İlk sticker mı? Heh, bakayım.
Ben tutayım, sen e, yapıştır.
Nereye yapıştırıyoruz?
Kendin seçiyorsun.
Yok, o seçim yok. Sen bir yere başlayacaksın, oraya devam edelim.
Hayır, burası.
Ha, buraya yapıştıracağız. Ha.
Evet, burada da özel bir yer yaptım onun için.
Evet.
İstediğin neresi olursa tamam.
Üst tarafa çok yer kaplamadan yapıştırıyorum. Seyyah.
Evet, sol kolum. Kafeliğinin sol kolu. <laughs>
Evet. Seyyah yollarda az bir şey yamuk gibi oldu ama olsun.
Evet, seyyahta.
Evet. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Dalyan'a yolunuz düşerse Moto Kafeli Nur Köseoğlu'nun mekanına hepinizi bekliyoruz.
Şöyle yapalım.
Motosiklet konusunda gerekli bütün desteği e, Nur arkadaşımın sağlayacağına emin olabilirsiniz.
Burada veriyoruz, evet. Ham hamamımızı gösterdin mi?
Başka gezilerde görüşmek üzere diyeceğim ama burası e, uzun süre konaklayacağınız bir yer ve e, yer konusunda kalacağım her evet her konuda size zaten destek olacaktır.
Kışın da açığız arkadaşlar.
Buraları artık ezberlemiş, bir şekilde öğrenmiş.
Evet, aynen öyle. Nitekim de oluruz. Yani bize sormadan da otel fiyatı almayın isterseniz.
Hı hı.
Çünkü mesela e, şöyle tut bir şey açıklayayım.
Evet, daha önceden arkadaşlar birkaç arkadaşım yolladım, onlara destek olmuşsun.
Şimdi arkadaşlar şöyle, burada zaten birkaç tane kamp alanı var.
E, bunlardan e, biz anlaşma yapıyoruz sizler adına. Mesela kendiniz gidiyorsunuz. Örneğin e, seksen liraya kalıyorsunuz. Ben gönderirsem şu an Haziran ayı için kırk liraya kalıyorsunuz.
Evet.
Yani o yüzden buraya uğramadan gitmeyin.
Evet.
Şimdi yanlış anlaşılmalar oluyor. Bunlardan ben herhangi bir şey almıyorum yani.
Evet.
Tam tersi.
Bir şey, bir, bir nevi danışmanlık yapıyorsun sen burada bizim dostlarımıza.
Ama öyle söylüyorlar. Yani insanlar da kafalarında öyle bir şey oluyor. Neden? Çünkü adamlarla kıyasıya savaş veriyorum ben.
Evet. Hep, hep böyle işte.
Hayır bu fiyata.
Harbiden ne kadar alıyorsun?
Ha, ben mi? Üç.
<laughs> Soruyor ya, burada hamamımız da var.
Ben alsam. <laughs> Evet var.
Ama ben bak buraya bayıldım. Burada daha çok. Hele şunları asınca. Bunlar da müthiş bir çalışma.
Evet onlar, bunlar e, bir ay Seçkin Bey'in yaptığı, bunlarla ilgili bir bilgi vereyim size.
Seçkin Bey, Seçkin Bey'in çalışmaları. E, anlat Seçkin Bey, evet.
Bunlar Seçkin Bey de burada. Seçkin Bey gelir misiniz? Siz de tanısınlar. Seçkin Bey inanılmaz e, yetenekli bir ressam. Soyut çalışıyor gördüğünüz gibi.
Evet, şunu da zaten demir e, yolu rayın şeyinden almış. Ray tahtalarından almış, yapmış.
Aynen. Bunları tamamıyla
Seçkin abimiz de.
Doğaçlama şeklinde yapıyor.
doğaçlama
Evet.
Evet.
çalışıyor.
Doğaçlama ve bir daha tekrarları da yok bunların.
Ve
Birer tane oluyorlar.
Evet.
bir tek oluyor.
Kişiye özel oluyor her zaman.
Aynen. Bakın sivri, sevişen sivrisinek.
Orada seviş, sevişen sivrisinekler. <laughs>
Sevişen sivrisinek.
Onlar e, evet. Buranın da sembolü her zaman sivrisinekleri var ya buranın.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi.
Dolayısıyla bunları da arzu edenleri kargoyla da
Tabii.
Şimdi ben
Evet.
gönderebileceğiz.
internette görüyorum böyle çok amatör çalışma ama bunlar bayağı bir profesyonel bir
Evet. Evet.
Çok güzel.
Evet.
şeyler yani.
Evet.
E, burada e, baktım sanat çok güzel olunca kafemin bir köşesinde e, iznini verdim.
Evet.
Şimdi birazdan buraya onları koyacağız.
Çok güzel de olur.
Evet.
Ve e, Seçkin Bey e, bunları satıyor.
Yani,
Evet.
E, onları sizlere ulaştıracağız arzu edenlere. Kargoyla da gönder.
Yani bunlar da çok yani düşündüğü gibi çok astronomik rakamlara satmıyor.
yok. Çok da
Bilginiz olsun.
Evet.
normal fiyatları yani.
Evet.
Evet. Biraz bunları ben mesela Muda'da satıyorum. Orada çok da yüksek
Evet.
Evet.
alıyorlar ama
Abim Bursa, Bursalı aslen.
Mesela Moda'da falan.
evet.
Bodrum'da da kalmış. Burada da yaşıyor.
Evet.
Artı motosiklet var mıydı sizde?
Yok, ben motosiklet, ben tekne var bende.
Sen sen tekne vardı.
Ben tekneciyim, evet.
İyi.
Tekneci.
Evet.
O motosiklete binme, uzun yaşa, boş ver.
Uzun ama ama bisiklete binemiyorum ben.
<laughs> Evet evet.
<laughs> O da öyle bir şey yani.
Evet, mekanımız burası.
<laughs> Yılın.
Ee, Nur.
Ee, sevgili arkadaşlar, yaz kış buradayım. Yaz kış sizlere hizmet veriyorum. Her zaman için bekliyoruz. Mustafa Bey iyi günler. Buranın zabıtası iyi geçinmek lazım.
Evet. <laughs>
<laughs> Çünkü onlar yakında dondurmamız falan da olacak.
Tamam.
Her türlü burada çevresel destek, danışmanlık, yeme içme, çamaşır yıkama, kurutma, ondan sonra teknik servis, bunların hepsi bizde mevcut. Ee, şimdi konaklamamız da mevcut. Konaklama da demeyelim, misafirhane gibi o, yani çok öyle cüzi sizleri hani uzun süreli misafir edemeyiz.
Misafirhane, evet.
Çünkü neden?
Hı hı.
Hani bir beş gün altı gün değil de bir gün iki gün falan gibi.
Heh. Evet.
Çünkü herkes yararlansın istiyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Tamam.
Sevgiyle kalın.
Herkesi, evet, herkesi bekliyoruz buraya.
Yollarda buluşmak üzere.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.